Herkese merhaba. Hepimiz kendi hayat yolculuğumuzu yaşıyoruz. İnişleri, çıkışları, duygusal gelgitleri, kayıpları, kazançları, başlangıç ve sonlarıyla hayatlarımız akıp gidiyor. Yüzünü hep gülerken gördüğümüz insanların kendi içlerinde dertleri var. Yaşadığı sıkıntılara şahit olduğumuz insanların bilmediğimiz umutları var bu hayatın içerisinde. Hepimiz kendi yaşam sınavlarımızdan geçiyoruz. Ailede çatışmalar, ekonomik zorluklar, pandemi etkileri, gelecek kaygıları, ilişkilerde kırgınlıkların bize hissettirdiği duygular var. Tabii hayat varsa umut da var. Yaşantılarımızda bize yol gösteren duygularımız var hepimizin. Hepimiz mutlu oluyor, öfkeleniyor, korkuyor, utanıyor, kaygılanıyor ve üzülüyoruz. Duygular zorlu olsalar bile bize neye ihtiyacımız olduğu konusunda yol gösteriyor. Bunlar arasında biriktikçe, engellendikçe ve yoğunlaştıkça günlük hayatımızı ve insan ilişkilerimizi en çok zorlaştıran duygumuz öfke oluyor. En çok da zamanında uygun dille ifade edilmemiş, dışa vurulmamış öfke uygunsuz yer ve zamanlarda kontrolümüzü kaybetmemizi sağlıyor. Yani üstünü örttüğümüz öfkenin altında kalıyoruz. Öfke, rahatsız olan durumlara karşı verilen en temel ve sağlıklı duygulardan biri aslında. Öfke biriktikçe, engellendikçe ve kontrolsüzleştikçe sağlıklı olmaktan çıkıyor. Günlük yaşamımızda tahammülümüzü zorlayan, sınırlarımızı ihlal eden, gerilmemize sebep olan birçok olay ile karşılaşabiliriz. Biriken ve sağlıksız bir hal alan öfkeye bir yerden sonra stres de eşlik ediyor. Stres kendisine çıkacak bir yol arıyor. Burada da zamanla biriken stres ve öfke eşik üstü uyaranlarla karşılaştığı zaman ortaya çıkıyor. Öfke patlaması yaşayan insanlar o anki uyarandan ziyade birikmiş olan öfkelerini yaşıyor. Normal denilecek seviyede yaşanan öfkenin açığa çıkmasıyla bastırılmış öfkenin açığa çıkması aynı sonuçları vermiyor. Birikmiş, bastırılmış öfkenin dışa vurumu daha yaralayıcı ve zararlı. Her duygu gibi öfkenin de yaşanmasına izin verilmeli tabii. Ve her duygu gibi öfkemizi de gerektiğinde kontrol edebilmeyi öğrenmeliyiz. Öfkelenmiş bir kişide nefes alıp vermede düzensizlik, kan basıncında artış, kalp atışında hızlanma, yoğun stres ve gerginlik, tartışma anında kişiye, kendine veya bir nesneye yönelik şiddet uygulanması gibi belirgin özellikler görülüyor. Bu özellikleri göz önüne getirdiğimizde öfke en çok korna seslerinin yükseldiği, beden dilinin tehditkarlaştığı, küfürlerin, hakaretlerin havada uçuştuğu, insanların birbirine tahammülünün azaldığını gördüğümüz trafikte karşımıza çıkıyor.
Trafikte yaşanan öfke duruma uygun tepki sınırlarının üstüne çıkıp diğer araçtaki birine veya yayaya zarar verme veya karşı taraftan intikam alma isteğine neden oluyorsa bu öfkenin gerçek sebebinin trafikle ilgili olduğunu söylemek doğru olmaz. Gerçek sebep kendi hayatımızda saklıdır. Trafik, bastırdığımız kaygının, üzüntünün, utancın, korkunun veya geçmişteki bir öfkenin ancak tetikleyicisi olabilir. Mesela yolumuza devam etmek yerine uzun uzun kornaya basmak. Karşı tarafı dikkat etmesi konusunda uyarmak yerine ona küfür etmek. Bir sollanmayı hayatımızın yenilgisi zannetmek. Trafikte karşımızda öfkeden gözü kararmış birini gördüğümüzde araçtan çıkıp ona dersini vermeyi istemek. İkaz etmeyi bırakıp hakaret etmek. Bugüne kadar sustuklarımız yüzünden trafikte karşı tarafı tehdit etmek. Kendimizi zayıf gördüğümüz konuları kapatmak için bisikletlere, motorlara, yayalara, farklı cinsiyetten şoförlere abartılı tepkiler vermek. Hep sağlıksız öfke. Buradaki öfkenin özü de trafikle ilgili değil, yaşantımızla ilgili. Trafik ancak bastırdıklarımızın tetikleyicisi olabilir. Bir dönüp bakalım kendimize. Trafikte biz ne kadar öfkeliyiz? Geçen yorucu, stresli bir günün veya zor bir gecenin sonunda bizler ne kadar sakin kalabiliyoruz o trafikte? Yüklendiğimiz öfke, kaygı, stresi yönetebiliyor muyuz? Bu soruların en doğru yanıtlarını trafikteki davranışlarımızdan çıkarabiliriz ortaya. Hiçbir neden yokken bir aracı sıkıştırdığımız zaman, günün bütün derdini, tasasını hiç tanımadığımız, yara izlerini bilmediğimiz bir insana yönlendirdiğimiz zaman ya da empatiden yoksun olup sadece kendimizi düşünüp sözel veya fiziksel şiddete yöneldiğimiz zaman öfkemizi kontrol edemiyoruz demektir. Peki kontrol edebildiğimizi nasıl fark ederiz? Mesela trafikte aciliyeti olduğunu anladığımız sürücüye yol verdiğimiz zaman, yeşil ışık yandığı an kornaya yüklenmediğimiz zaman, yavaş gittiğini düşündüğümüz aracın şoförünün olası sebeplerini düşünebildiğimiz zaman, trafiği bir savaş alanı değil de bizi varmak istediğimiz hedefe götürecek bir süreç olarak gördüğümüz zaman, trafikte yaşadığımız öfke sorununun gerçek kaynaklarını araştırmak için destek alabildiğimiz zaman biz öfkemizi kontrol edebilmeye başlıyoruz demektir. Son olarak bizi tam bu zorlu duyguları yaşarken bir nebze olsun aslında o duygulardan uzaklaştırabilecek, rahatlatacak bir formül vereceğim size. Basit ve etkili. Doğru nefes.
Evet, nefes. Bunu çok duyuyoruz belki ama bugün doğru nefesi nasıl kullanacağımızı ve nefes tekniği ile birlikte trafikte olumsuz duygulardan o anda nasıl kurtulacağımızı, sakin kalacağımızı biraz konuşalım. Hadi başlayalım. Öncelikle doğru nefes diyafram nefesidir. Bunun için öncelikli olarak içinizden 4'e kadar sayarak burundan nefes alın. Daha sonra içinizden 7'ye kadar sayarak nefesinizi tutun. Son olarak içinizden 8'e kadar sayarak nefesinizi verin. Bu çalışmanın trafikte yaşamış olduğumuz olumsuz duyguların yoğunluğunu azaltmak, tahammül seviyesini yükseltmek ve sakin kalmak için işinize yaramasına izin verin. Trafikte sabırla, hoşgörüyle, empatiyle geçebilecek zamanlar mümkün. Yeter ki bizler günün stresinin, kaygısının, öfkesinin, muhatabının trafikteki biri olmadığını anlayalım ve sebepleri kendi içimizde bulalım. Öfkemizi hiç tanımadığımız insanlara yöneltmeyelim. Öfkemizi anlamayı, yönetmeyi, yönetebilmeyi birlikte öğrenelim. Kontrolsüz öfke hem duyguyu yaşayan kişiye hem de karşıdaki kişiye zarar verir. Ne bizim ne de başkalarının zarar görmemesi için biz diyoruz ki sakin kal, kendin kal. Yeniden buluşacağız. Birçok nefes tekniği var elbet. Sizler de araştırıp doğru nefesle trafikte sakin ve kendiniz kalmayı daha da fazla pekiştirebilirsiniz. Görüşmek üzere.